Bıktım, bıktım vallahi bu işten. Aa!
Ne oldu baba? Gene neden bıktın?
Daha ne olacak? Patron benim derhal Rıfkı ile bir plak anlaşması yapmamı istiyor.
E bunda üzülecek ne var babacığım? Gider yaparsınız.
Ben nasıl giderim? O Rıfkı denilen adama nasıl yalvarırım?
Anlıyorum. Ama bu kadar üzülmeyin canım. Sizin yerinize ben gider yaparım anlaşmayı.
Sahi mi diyorsun?
Tabii.
E peki yapabilir misin?
Ondan şüpheniz olmasın babacığım.
Anacığım!
Senin için geldim hayatım.
Ha? Benim için mi geldin?
Evet, yoksa memnun olmadın mı?
Yok canım, memnun olmaz olur muyum? Oldum tabii.
Oldun değil mi?
Oldu. Ha?
İşte mukavele hazır.
Ne mukabelesiymiş o?
Kızla plak anlaşması canım.
Oo, olmaz.
Olmaz mı?
Böyle şeyler aceleye gelmez. Yavaş yavaş olmalı. Oynama.
Peki canım, yavaş yavaş olsun.
Yavaş yavaş aman.
Patron, R'yi de buldum patron.
Elin körü geç ya şimdi, ben meşgulüm, görmeyen bu, ne bulursan bul. Sonra kalabalığa da gelmez böyle şeyler, yalnızlık ister. Aman.
Haklısın. O halde yalnız baş başa kalacağımız bir yere gidelim.
Gidelim anam, nereye? Şey, o zaman benim odaya çıkalım.
Çıkalım canım, çıkalım.
Bina!
Rıfkı!
Bina!
Aa, Rıfkı!
Bina! Oy! Hey, hey, hey. Hey.
Ah, Rıfkı!
Bina! Aman! Hop, ay.
Herkülüm!
Canım! Ah.
Memnun musun? Hı?
Çok!
Beğendin mi?
Harika!
Ah, o halde imzala.
Ha? Yo, olmaz. Her şey olur fakat bu katiyen olmaz.
Ne? Olmaz mı?
Olmaz dedim, katiyen ve katibeten olmaz.
Ama Rıfkı senin yaptığına kalleşlik denir.
Hayır cicim, buna erkeğin fendi, kadının yendi denir. <laughs>